Daha önceki derslerimizde bir özellik görmüştük. Bir belgedeki tüm benzer katmanları seçebiliyoruz. Burada örnek olması adına yazıları seçeceğiz. Layer panelimizde T simgesine klikledim. Bu belgedeki farklı gruplardaki tüm yazı katmanlarını gösterdi. Ve ben hepsini seçtim. Hepsini seçtikten sonra opacity değerimizi değiştirdim. Gördüğünüz üzere birden fazla katmanın opacity değerini seçerek değiştirme im- imkanı buldum. Yine aynı şekilde harmanlama kipleri. Buradaki harmanlama kiplerini kullanarak, bu sadece yazı olması şart değil bu arada. Bütün katmanlar için geçerlidir bu yaptıklarımız. Harmanlama kipleriyle oynayarak değiştirdik. Opacity değeri ve harmanlama kipleri. Topluca seçerek üzerinde istediğimiz gibi oynama fırsatı bulabiliriz.